Ben Taşkın Çetin. Ee, Adana Kozan'da yaşıyorum.
Evet Taşkın Bey, e,
Bu sene de biraz hareketsiz gibi.
buruk.
Evet. Yani yaşadığımız olayları zaten herkes biliyor. Yani depremden bayağı gerçekten acımız büyük. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, yaşayanlara da işte geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Vallahi biz yani mani falan okumuyoruz da davul zurnayla yani kaldırmaya çalışıyoruz. Cumhuriyet Mahallesi ve e, Karacaoğlan Mahallesi'ni çalıyoruz biz. Şimdi benim uyarım zaten benim şimdi şu an şu saatte yani verdiğim emeğe karşılık e, bir tane davulcu çıkıyor. E, gelip yani ortalığı karıştırıyor.
Nasıl anlayacak vatandaşlar?
Vatandaş işte böyle, biz böyle yani e, belgemiz var. Üzerinde resmimiz var. Yani kimliğimize bakarak, e, belgemize bakarak yapmaları daha güzel olur yani.